Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle tanıtım videosunun 4. 5. bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Mesela ben bir server kurdum, arkadaşımla girmek istiyorum ama giremiyorum. Hamachi indirirsek arkadaşlar, göstereyim, girsin bir dakika. Böyle bir sayfa çıkacak. Ben bir de indirmesini göstereyim. Hamachi indir yazıp gezginlerden indirebilirsiniz ya da normal Minecraft Hamachi indirden indirebilirsiniz. Benim gezginlerden inmiyor. Buradan indire tıklayıp indir. İniyor. Ben indirmiştim zaten, benim indirmeme gerek yok. Ben hemen iptal edelim bunu. İndirdikten sonra arkadaşlar bunu kapatalım. Buraya bu geliyor. Buradan arkadaşınıza nasıl girebilirsiniz? A var burada. A'ya tıklayıp arkadaşınız mesela server kuran kişi bir A oluştura tıklayıp buradan mesela Minecraft 19 parola 1 2 3 olsun. 1 2 3 oluştur deyip buraya bu geldi. 1 bölü 5 5 oluyor. Arkadaşınız da buna katılması için mevcut bir ağ katıla tıklayıp bu Minecraft Survivor 19'u bu A kimliğine yazıp parola 1 2 3'tü. Parolayı da buraya yazıp katıla tıkladığınızda buna bu şey geliyor. Aynı yere geliyor. İki kişi oluyor burası. Şimdi Minecraft'a bir girelim. Minecraft'ımıza girelim. IP'yi nasıl atarız onu da göstereceğim arkadaşlar. Ondan giriyorum Minecraft'ta. Mesela bir tane dünya yaratalım. Hayatta kalma gerek yok zaten. Yeni dünya yarat. Bir dakika arkadaşlar.
Heh, girdi. Şimdi mesela bu Hamachi'ye girip şurada sizin IP'niz var. Kendi IP'niz. Buna sol tık yapıyorsunuz. LPV4 adresini kopyalayabilirsiniz. 6'yı kopyalamayacaksınız. 4'ü kopyalayacaksınız. Kopyalıyoruz. Mesela Skype'tan birini atalım. Üst üste kendiniz yapıyorsunuz üst üste noktayı. Unutmayın, üst üste nokta yapacak. Yerel ağda paylaş, hilelere izin ver, yerel ağ dünyası başlat. Bu da sizin portalınız geldi. 55 44 55 55 4 4. Bunu attığınızda mesela Skype'tan konuşuyoruz arkadaşınızla. Bunu attığınızda arkadaşınız da bu server'a girmek için çok oyunculuğa tıklayıp doğrudan bağlana IP'yi yapıştırması lazım. Ondan sonra sunucuya katıl dediğinizde zaten girer. İnternetiniz kötüyse girmez. Hata verir. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.